Evet, e, en son bir kısım çekirdeği ayıklamıştım, orada kalmıştım. Şimdi şöyle iki kiloya tamamladım çekirdeklerimi. Burada yaklaşık iki kilo var. E, verdiği file şu kadar. E, bir bu kadar daha vardı fakat onları sıcak kakao yaptım. Yani bunları kullanabiliyorsunuz. Çok e, önemli değil. Ama daha önceden dediğim gibi isteyen bahçesine atıp gübre olarak kullanabilir. Burada tam tam değil de yaklaşık iki kilo, iki kilo, iki kilodan biraz fazla kakao çekirdeğim var. Şimdi bunların kavurmasını anlatacağım. E, teflonda pek yapma taraftarı değilim çünkü teflonda ateş en çok ortaya vurduğu için ve kenarlara çok vurmadığı için kakaonuzun dışını hop, dışını çok fazla kavurabilir. O yüzden teflonu ben pek tavsiye etmem. Ee, onun yerine e, fırın yöntemini uygulayacağım ben. O daha kontrol edebilir oluyor. Ee, ama profesyonel olarak yapacaksanız bu işi e, davul fırınlar var. Bu kahve çekirdeği kavur, kavuran fırınlara çok benziyor. O kakao çekirdeği için olanları var. <clears throat> Cacao Town adlı bir internet sitesi var. Onu da videonun altına ekleyeceğim. Ee, profesyonel olarak yapacaksanız eğer o fırını alıp, onun ev tipi de var. Behmor deniyor ona. Ee, onu alıp orada kavurma işleminizi yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi profesyonel olarak yapacaksanız e, Amerika'dan geliyor fırınlar. E, bit, o Behmor dediğim e, ev tipi fırınlar gibi ama şey yani tezgah üstüne konulan fırınlar gibi. E, diğeri de bundan biraz daha büyük. O da normal e, büyük ev fırını gibi düşünün. Fakat bunlar dediğim gibi biraz pahalı. Yani şöyle pahalı. Dolar olarak e, üç yüz ya da dört yüz dolar civarı. Bunlar tabii kargosu vesairesi de olacak. Haliyle biraz daha pahalı olacak ama e, şimdi T L'ye vurduğunuz zaman çok ciddi para yapıyor. O yüzden e, dediğim gibi profesyonel olarak yapmayacaksanız gerek yok. Onun yerine ev tipi fırınla çok rahat yapabilirsiniz şunları kavurmayı. Şimdi ev tipi fırında nasıl yapıyoruz? Ev tipi fırınında, bu arada bir yandan da bakıyorum kötü gözümden kaçan var mı? Fena değil gibi. Biraz hızlı ayıkladım. Çok hepsini tek tek işlemedim de neyse. Şimdi ev tipi fırında nasıl yapıyoruz? Bu da benim kedim Cimcime. Ev tipi fırında iki üç tane yöntem var. Bir tanesi fırını iki yüz derecede ısıtıyorsunuz. Ha, pardon, ilk önce şunu söyleyeyim. Bunu fırın tepsisine koymak yok. Fırın tepsisine koyarsanız alttan fazla yanıyor. Borcama koyuyoruz çekirdeklerimizi her zaman. Borcamda kavuruyoruz.
Neyse, e, fırında bir yöntem var. iki yüz derecede bir on on beş dakika ısıtıp çekirdekleri içine atıyorsunuz. Sonra çekirdekler e, çıtlamaya başlıyor, patlamaya başlıyor. O zaman alıyorsunuz. Fakat bu yöntem e, çekirdeği biraz fazla kavuruyor. Ben pek o yöntem taraftarı değilim. Çünkü ne kadar fazla kavurursanız çekirdeklerin kendine has aromasına o kadar fazla zarar verirsiniz. O yüzden ne kadar az kavurursanız o kadar iyi olur. Hatta gözümden kaçmış. Şimdi gördüm. Ne kadar az kavurursanız o kadar iyi olur. Aromanızı o kadar fazla zapt edersiniz. Bir de ne kadar fazla kavurursanız e, çikolatanızın tadı o kadar çok acımaya başlar. O yüzden kontrollü yapmamız lazım. Ama bir tane daha gördüm. Vallahi yaşlanıyorum ha. Gözlerim hep bunları kaçırmış. Neyse. E, bir diğer yöntem, bunu e, ağırlıklı olarak insanlar, ya bunu kullanan çok gördüm YouTube'da. Çekirdekleri yine borcama koyup fırına atıyorsunuz. Fırın yüz seksen derecede bir on dakika çalışıyor. on dakikadan sonra fırının kapağını açıp çekirdekleri karıştırıyorsunuz. İster elinizle, ki biraz sıcaktır ama hani pek tavsiye etmem eli. E, tahta kaşıkla ya da bir metal bir kaşıkla kabuğa zarar vermeden, şu dış yüzeye zarar vermeden yavaş yavaş karıştırıyorsunuz her tarafını güzelce. Sonra fırının kapağını kapatıp fırını yüz seksenden yüz yetmiş dereceye düşürüyorsunuz. Bir beş dakika öyle pişiyor. O, e, sonra beş dakika geçtikten sonra tekrar fırının kapağını açıp fırını biraz havalandırıp tekrar çekirdekleri karıştırıp fırın, e, kapağı kapatıp e, yüz altmış derece düşürüyorsunuz. Böyle de bir beş dakika kavruluyor. Sonra tekrar fırının kapağını açıyorsunuz. Gene karıştırıyorsunuz. Kapağı kapatıyorsunuz ve yüz elli dereceye düşürüp beklemeye başlıyorsunuz. Bu bekleme ne? E, bu bekleme tamamen e, sizin duyularınızla karar vereceğiniz bir bekleme aşaması oluyor. Burada kakao çekirdeğini izlemeniz ve e, etrafa yayılan kokuya göre hareket etmeniz gerekiyor. Yani ya bunu e, tam olarak kelimelerle anlatabileceğim bir şey yok. Hani hissetmeniz gerekiyor. Yani o tadı ve kokuyu aha şimdi oldu gibi böyle bir garip bir his o. Yani yaptıkça olacak bir şey. O yüzden şimdilik yani nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Yaparak bulacağınız bir şey o. İkinci yöntem bu. Üçüncü yöntemde onu da genelde çok kullanıyorlar. yüz seksen derece atıyorlar. Bizim o iki yüz derecelik gibi bekliyorlar bir yirmi dakika kadar. yirmi dakika kadar kavurup ya da bir yarım saat kadar kavurup Fırından çıkartıyorlar. Ee, ben yüz seksenle başlıyorum. yüz seksenle başladıktan sonra yüz altmış dereceye düşürüyorum fırını ve fırının kapağı açık olarak kavuruyorum. Ee, fırının kap-, yani yüz seksen derecede bir on dakika kavurup yüz altmış sonra fırının kapağını açıyorum, karıştırıyorum. yüz altmış dereceye alıyorum. yüz altmış dereceye alıp beş dakikada bir, on dakikada bir karıştırarak fırının kapağı açık olarak kavuruyorum. Ama burada e, fırının yanından ayrılmıyorum. Yani sürekli e, ortaya çıkan kokuyu, bir tane daha kabuğu zarar görmüş gördüm. Bir dakika. Heh. Ya bu çok şey değil de gene de alalım. Ortaya çıkan e, kokuya göre hareket ediyorum ben. Yani benim şimdi ben çekirdekleri hem çiğ yediğim için hem de azıcık kavurup e, yediğim için ve taş havanda döverek yediğim için e, iyi kötü, ha bir tane daha gördüm. Bak sen ne, ne kadar kötü ayıklamışım. İyi kötü e, tat profilini öğreniyorum. Ona göre bir tane daha var. Şu mu? Vallahi bu. Gözler gitmiş. Hmm, heh, nerede kalmıştım? E, kakaonun, yani çekirdeğin tadını birçok defa tattığım için, e, kokusunu da öğrendiğim için e, nerede durmam gerektiğini hissediyorum. Tamam, biraz saçma gelecek ama bu iş biraz böyle. Değil mi kızım? Kız. Calalas. Bütün mobilyaları böyle yaptı bu arada. Neyse, e, dediğim gibi biraz hissetmeniz gerekiyor. Tat profilini kafanızda oluşturmanız ve hislerinize güvenmeniz gerekiyor çekirdekleri kavururken. E, şimdi kavurduk diyelim. İstediğimiz profile yaklaştık. Fırın içinde tutmuyoruz. Hemen çekirdeklerimizi soğuk bir e, fırın tepsisinin üstüne alıp yayıyoruz. Üst üste gelmeyecek şekilde genişçene yayıyoruz. Bunun sebebi de e, yağ ısındı, kakao yağı ısındıktan sonra gene ortam ısısına göre ısınmaya devam ediyor. O yüzden bizim o ısıyı tamam birader sen oğlum burada dur demek. Onu yapmamızın sebebi o. E, tepsiye alıyoruz. Birazcık soğumasını bekliyoruz. Sonra soyacağız. E, soymanın da iki yöntemi var. Biri herkesin bildiği gibi elle soyma yöntemi. E, diğeri de şurada göstereyim. Tabii elle soyarken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir dakika. Şu. Şimdi kavrulduğunu varsayalım. Şunu soyduk. Soyuyoruz bu arkadaşı. Şimdi bunu soyarken Şu çekirdeği soyarken dikkat etmemiz gereken, eğer e, harika bir tat profili oluşturmak istiyorsak şurada embriyo var. Bu embriyoyu elle ayıkladığınız zaman ayıklamanız gerekiyor. Sebebi bu embriyo çekirdeğe göre daha acıdır. Ee, yani yarışmaya girmeyi planlıyorsanız ya da böyle eşsiz bir çikolata yapmayı planlıyorsanız eğer, ne yazık ki bunları ayıklamanız lazım. Şimdi elle iki kilo ayıklamak sizi çıldırtır. Pek tavsiye etmem. Bir yere kadar ayıklıyorsunuz ama sonra ana avrat vazgeçiyorsunuz. Adamı çıldırtıyor hakikaten ama bir kilo yaptığınız zaman fena değil. Ee, ama dediğim gibi elle ayıklamak biraz dert. Şunlar da çok ufak. E, fakat bir diğer yöntem, kavurduk diyelim bunu. Bunu kavurduktan sonra e, taş havanın taşıyla dövüyorsunuz ya da elinizle parçalıyorsunuz. Parçaladıktan sonra şöyle göstereceğim. Şu açıdan yaklaşık şöyle saç kurutma makinesi tutuyorsunuz. Bunu tabii e, bahçede ya da dışarıda yapmanız lazım ya da balkonda. Ama o zaman çekirdeklerinizin kabuklarının çoğu gidecek, onu söyleyeyim. Çok ayıramazsınız. Neyse, saç kurutma makinesiyle normal bir hızla şu açıdan hemen hemen ya da şuradan vurduruyorsunuz e, saç kurutma makinesini ve kurutma makinesi giderken elinizle sürekli çekirdekleri şöyle havalandırıyorsunuz. Bunu yaptıkça kabuklar uçmaya başlıyor sağa sola. Ama bu ortalığı feci batırıyor, onu söyleyeyim. Yani evin içinde sakın yapmayın. Balkonda yapacaksanız yapın ya da bahçeniz varsa bahçede yapın. Çünkü hakikaten ortalık batıyor. Ve eğer çekirdekleri kullanmak istiyorsanız yere bir e, temiz bir bez serin. O bezin üstünde yapın. Sonra kabukları tekrardan toplarsınız. E, ben bildiğiniz gibi sokağa doğru düz çıkamadığımız için, bol bol da vaktimiz olduğu için elle ayıklayacağım. Ama şu embriyoların hepsini ayıklayıp ayıklamayacağımdan emin değilim. Çünkü hakikaten zor bir şey, adamı çıldırtıyor. Yani neyse, vaktimiz var. Bir yere de gidemiyoruz. O yüzden en azından bunlarla vakit öldürelim. Ee, kavuracağım, ayıklayacağım. Ondan sonra da melanger var. Ee, melangeri göstereceğim. Zaten bu seri bitiyor herhalde. Bu kadar yani. Şimdiden kolay gelsin.